Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili gençler, biyoloji ders videolarıyla karşınızdayız. Ne var bu videomuzda? Karbonhidratların, proteinlerin, yağların sindirimini öğrenmiş olacağız. Evet, hatırlarsanız sindirim sistemi organlarıyla başlamıştık. Sindirim sistemi organlarının yapı ve görevlerini hallettik. Arkasından sindirime yardımcı organların yapı ve görevlerini hallettik. Artık besinleri sindirebiliriz arkadaşlar. Karbonhidratları sindireceğiz, yağları sindireceğiz, proteinleri sindireceğiz. Sindirimleri nerede başlar, nerede biter ve sindirim sürecinde hangi enzimler görev alır, bunlara dikkat etmenizi isteyeceğim. İlk başlığımız karbonhidratların sindirimiyle başlayalım. Nerede başlayacak arkadaşlar karbonhidratların sindirimi? Ağızda başlayacak. Midemizde gerçekleşmeyecek, ince bağırsakta ise son bulacak. Zaten tüm besinlerin sindirimi nerede tamamlanıyordu? İnce bağırsakta tamamlanıyordu. Bunu defalarca söylememizin çok da bir anlamı yok. Ağızda nasıl gerçekleşecek karbonhidratların sindirimi? Şimdi buna bakalım. Tükürük sıvısı içerisinde bulunan amilaz enzimi nişasta ve glikojeni gençler maltoz ve dekstrinlere kadar parçalamaya başlayacak. Yani ara moleküllere kadar parçalamaya başlayacak. Yani ben nişastayı alacağım su yardımıyla ve amilaz enzimi sayesinde dekstrin ve maltozlara kadar sindireceğim. Amilazın bir diğer ismi nadiren de olsa karşımıza pityalin kelimesiyle gelir. Glikojenleri alacağım arkadaşlar. Su ve amilaz sayesinde yine dekstrin ve maltozlara kadar ağızda parçalayacağım. Genellikle tepkime sorusu gelir. Tepkime sorularına lütfen dikkat edin diyeyim. Mideyi konuşmuyorum çünkü midede zaten karbonhidratların sindirimi gerçekleşmiyor. İnce bağırsak ile devam ediyorum arkadaşlar. İnce bağırsakta pankreastan biz amilaz enzimi sentezlerdik ve pankreas bize Wirsung kanalı yardımıyla amilaz enzimi gönderirdi. Ağızda sindiremediğim nişasta ve glikojenler amilaz enzimi sayesinde ince bağırsağımda dekstrin ve maltozlara kadar parçalanır. Ama dekstrin ve maltoz benim için monosakkarit değil, yani monomer değil henüz. Daha da parçalamam lazım onu. Peki ne yapacağım o zaman? Maltaz, sükraz, laktaz, dekstrinaz enzimlerinden yardım isteyeceğim. Bu enzimler ile bu besinleri parçalamaya devam edeceğim ve böylece karbonhidratların sindirimini tamamlayacağım. Sindirim sonucu ürettiğim monomerleri. Ne üretirim hocam sindirim sonucu? Glikoz üretmiş olabilirsin, fruktoz üretmiş olabilirsin ve galaktoz üretmiş olabilirsin. Bu üretmiş olduğum monomerleri de ince bağırsak hücreleri tarafından emeceğim ve kapı toplar damarı ile karaciğere besinleri göndermiş olacağız. Yine emilimi ayrı bir başlık altında size anlatacağım. Yani ince bağırsağımda hangi tepkimeler gerçekleşecek gençler? Nişasta ve glikojeni yine amilaz enzimi sayesinde ağızda olduğu gibi dekstrin ve maltozlara kadar parçalayacağım.
Elde ettiğim maltozları, sükrozları, laktozları ve dekstrinleri su yardımıyla ve enzimler yardımıyla da parçalayacağım. Maltozu maltaz enzimiyle glikoz artı glikoza kadar, sükrozu sükraz enzimiyle glikoz artı fruktoza kadar, laktozu laktaz enzimiyle glikoz artı galaktoza kadar, dekstrini de dekstrinaz enzimi sayesinde glikozlara kadar parçalayacağım ve monomerleri elde ettiğim andan itibaren sindirimi tamamladım diyebileceğim gençler. Aslında karbonhidratların sindirimi neredeyse en kolay sindirimlerden bir tanesi. Çünkü enzimlerin sonundaki az eklerine dikkat ederseniz maltoz maltaz oldu, sükroz sükraz oldu, laktoz laktaz oldu. Yani kelimenin sonundaki o son iki harfi değiştirdiğinizde aslında enzimlerin ismi de otomatik olarak çıkmış oluyor. Geldim sevgili gençler proteinlerin sindirimine. Ağızda proteinlerin sindirimi gerçekleşmez. Nerede başlar hocam? Midede başlar. Nerede bitecek? Tabii ki ince bağırsakta ve mideye baktığımda arkadaşlar mide öz suyumuzun içerisinde pepsinojen enzimi vardı. Nasıl bir enzimdi bu? Hatırlayın. İnaktif bir enzimdi ve benim bu inaktif enzimi aktifleştirmem gerekiyordu. Kiminle aktifleştiriyorum arkadaşlar bu enzimi? Hidroklorik asit ile aktifleştiriyorum. Hidroklorik asit sayesinde pepsinojen neye dönüşüyordu? Pepsine dönüşüyordu. Peki pepsin ne işe yarayacak? Proteinleri polipeptitlere, bir diğer ismiyle peptonlara kadar parçalayacak gençler. O zaman önce ne yapıyorum? Önce pepsinojeni hidroklorik asitle aktif enzime dönüştürüyorum. Arkasından protein su yardımıyla ve pepsin enzimi yardımıyla polipeptit ve peptonlara kadar parçalanacak. Nerede? Midemde. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Nereye geçiyorum? İnce bağırsağa geçiyorum ve ince bağırsakta proteini en küçük yapı taşı olan amino asitlere kadar parçalamayı amaçlıyorum. Tabii ki ince bağırsağımdan salgılanan ve özellikle pankreasımdan salgılanan bazı enzimlerin burada görev alacak. İnce bağırsaktan enteropeptidaz ve tripsinojen adında enzimlerim sentezlenecek. Şimdi bu sentezlenmiş olan enzimlerim gençler bazıları yine inaktif formda. Pepsinojen, tripsinojen, kimotripsinojen bunlar bizim sonu jen ile biten enzimlerimiz ve inaktif formda. O zaman inaktif enzimlerimizi aktifleştirmem lazım. Nasıl yapacağım bu işi? İnce bağırsaktan enterokinaz isminde bir enzim sentezleyeceğim. Bu enzim bizim Tripsinojen dediğimiz enzimi aktifleştirmeye yardımcı olacak. Yani tripsinojeni tripsine dönüştürecek. Tripsin ise pankreas tarafından salgılanan kimotripsinojen enzimini aktifleştirecek. Tripsinojen ve kimotripsinojenin ikisi de pankreasta salgılanıyor. İkisi de inaktif. Bunları aktifleştirmem için ince bağırsaktan enteropeptidaz ya da enterokinaz dediğim enzimi kullanacağım. Ve bu enterokinaz dediğim enzim tripsinojeni tripsine dönüştürecek. Tripsin de kimotripsinojeni kimotripsine dönüştürecek. Tepkim üzerinden birazdan anlatacağım. Bu tripsin ve kimotripsin dediğim enzimler büyük proteinleri daha küçük polipeptitlere kadar parçalayacak. Daha küçük polipeptitleri de karboksipeptidaz ve aminopeptidaz ile dipeptidaz veya aminoasitlere kadar parçalamış olacağım. Şurada bir daha hikayeyi anlatalım gençler. Tripsinojen nereden sentezlemiştim? Pankreastan. Bu da pankreas enzimi. Enterokinaz ise ince bağırsak enzimi. Enterokinaz enzimi sayesinde tripsinojeni tripsine çevirdim. Kimotripsinojeni de tripsin sayesinde kimotripsine çevirdim ve iki tane şu an aktif enzimim var. Demek ki bazı enzimler sindirimde görev almayıp bir inaktif enzimi aktifleştirme görevi üstlenebiliyor diye de yorum yapıyorum bu arada. Elimdeki polipeptitleri su, tripsin ve kimotripsin sayesinde daha küçük polipeptitlere parçalıyorum. Daha küçük polipeptitleri de gençler karboksipeptidaz ve aminopeptidazlar ile dipeptitlere ve aminoasitlere kadar parçalıyorum. Peki hocam dipeptiti ne yapayım? Onu da dipeptidazla parçala. Tripeptidi ne yapayım? Onu da tripeptidaz ile parçala. Sonuna azı koy koy parçala ve en son neyi elde edeceğim gençler? Amino asitleri elde edeceğim. Amino asitleri görene kadar bu sindirim olayı diziler şeklinde devam edecek. Yine burada yer almayan ama bazen sorularda karşıma gelen erepsin isminde bir enzimim daha var. Bu enzim de arkadaşlar dipeptidaz gibi görev alır ve küçüğe yakın olan proteinleri daha küçük hale getirmek için kimyasal reaksiyon gerçekleştirmemizi sağlar diyebilirim. O zaman proteinlerin sindirimini midede başlattım, ince bağırsakta bitirdim. Midede görev alan enzim sayım çok fazla değil, pepsinojen enzimi, ama ince bağırsağa baktığımda enterokinaz, tripsinojen, kimotripsinojen, karboksipeptidaz, dipeptidaz, erepsin gibi enzimler görev aldı diyeceğim sevgili arkadaşlar. Son besin sindirimime geldim. Son organik besinin sindirimi. Kim o da? Yağlar. Yağların sindirimi ince bağırsakta başlayacak, ince bağırsakta son bulacak. O zaman ağızda ve midede yağların sindirimi gerçekleşmeyecek. Özellikle arkadaşlar safra sıvımız yağların fiziksel sindiriminin gerçekleşmesini ve yüzey alanının artmasını sağlıyordu.
Lipaz enzimi ise yağların kimyasal sindiriminde görev alacak ve pankreastan salgılanan bir enzimim olacak. Nereden sentezledim? Pankreastan sentezledim. Yani ben yağları safra sayesinde küçük yağ damlacıklarına parçalayacağım fiziksel sindirimde. Bu küçük yağ damlacıklarına emülsiyon da denilebiliyor. Emülsiyon diye adlandırdığım bu küçük yağ damlacıklarını su ve lipaz enzimi sayesinde yağ asiti ve gliserole kadar parçaladığımda yağların kimyasal sindirimini de halletmiş olacağım diyebilirim. Evet, geldik olayın özet kısmına arkadaşlar. Besinlerin sindirimi nerede başlar, nerede biter? ÖSYM defalarca bununla ilgili soru sormuş gençler. Karbonhidratların sindirimiyle başlayalım. Karbonhidratların sindirimi ağızda başlardı, midede olmazdı, ince bağırsakta son bulurdu. Proteinlerin sindirimi ağızda gerçekleşmezdi, midede başlardı, ince bağırsakta son bulurdu. Proteinlerin sindirimi ağızda gerçekleşmez. Protein değil bu kim? Yağların sindirimi ağızda gerçekleşmez, midede gerçekleşmez, ince bağırsakta son bulurdu diye toplayabiliriz aslında şu ana kadarki bilgilerimin tamamını. Çok fazla enzim ismi varmış gibi geliyor değil mi size? Çok karışıkmış gibi geliyor ama bir iki soru çözmeye başladıktan sonra aslında meselenin çok da o kadar zor olmadığını göreceksiniz. Sorularıma bakayım arkadaşlar. Yukarıda protein sindiriminde görevli bazı moleküller diyor. Buna göre demiş. Şimdi pepsinojen hidroklorik asit sayesinde pepsine dönüşmüş. Tripsinojen, iyiyim düşmüş şurada. Enterokinazla tripsine dönüşmüş. Kimotripsinojen tripsin ile kimotripsine dönüşmüş. Yani aslında bu örneklerin hemen hepsinde de ne olmuş gençler? Pasif enzim aktif enzime dönüşmüş. Şimdi buna göre diyor. Bana doğru olamazı sormuş. Yani yanlışı sormuş. Yanlışları bulacağız hep birlikte. Bana yardımcı olun bu noktada. Çünkü ben doğru bulup yanlış işaretliyorum. Proteinleri sindiren enzimler genel olarak pasif salgılanır. Doğru. Bazı pasif enzimler başka enzimlerle aktifleşir. Doğru. Bu reaksiyonların tamamı ince bağırsakta gerçekleşir demiş. Bu reaksiyonlardan birinci olay gençler midemizde gerçekleşir. Diğer ikisi ince bağırsakta gerçekleşir. O zaman demek ki 3 benim için yanlış. Tripsinojenin aktifleşmesi için ortamda enterokinaz bulunmalıdır diyor. Tripsinojenin evet aktifleşebilmesi için enterokinazın ortamda bulunması gerekiyor. Bana yanlışı sormuştu. 1, 2, 4 doğru değil mi? 3 benim için bu soruda yanlış oldu. Cevap yalnız 3, yani A şıkkı dedim ve bir sonraki soruma geçtim. Bakalım ne sormuşum?
Aşağıdaki sindirim olaylarıyla ilgili reaksiyonlardan hangisi 12 parmak bağırsağında gerçekleşir demiş. Şimdi pityalin nişastayla dekstrin ve maltozlara dönüştüyse bu ağız olabilir arkadaşlar. Hocam ince bağırsak da olabilir, olabilir ama ağız da olabilir. Proteinlerin pepsin yardımıyla polipeptite dönüştüğü yer gençler midemiz. Maltoz ile maltozun, tabi böyle olmaması lazım. Maltoz ile maltazın olması lazım. Glikoz artı glikozlara dönüştüğü yer ince bağırsak. Yumurta akı pepsinojen hidroklorik asit ile peptonlara polipeptitlere dönüştüğü yer mide. Pepsinojenin aktifleştiği yer yine mide. Bariz cevabım ne oldu? Ceyhan oldu. Hocam Adana'da olamaz mıydı? Belki olabilirdi ama pityalin dediğimiz yapı bizim ağzımızda bulunuyor. Burada da olabilirdi ama bariz cevabımız C şıkkı. Çünkü maltozun sindirilmesi arkadaşlar, sükrozun sindirilmesi, laktozun sindirilmesi ince bağırsakta gerçekleşiyordu diyelim. Karbonhidratların, proteinlerin ve yağların sindirimini burada tamamlayalım. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.